Arkadaşlar, bizim kapımıza bir poşet geldi. O poşeti açtık. Bir de içinden ne görelim? Bir tane su gördük. Ve o suyun üstünde bir tane bunu bulduk. Bakın arkadaşlar, bunu bulduk suyun üzerinde. Ve o suyu ilk önce ben içtim, bitirdim. Poşet böyleydi arkadaşlar, böyleydi. Böyle poşet böyleydi yani. Poşet böyle olduğundan suları kim bıraktı bilmiyoruz. Asansörden fıt gitti. Acaba kim bıraktı? Gizemli bir bırakmış olabilir. Şu an terliyorum. O suyu içtiğimden sonra oldu. Galiba bu sihirli bir suydu. Onu içtim, terliyorum. Sihirli bir suydu bu. Bunun kim bıraktığını öğrenmeliyiz kapımıza. Kapımıza bu poşeti kim bırakmış olabilir? Bunu öğrenirsek o kişiyi döveceğim. Bana ne oldu diyeceğim. Bir de çok terliyorum arkadaşlar. Bu suyun özelliği ne? Bakın. Dur gösteriyorum arkadaşlar. Suyun özelliği ne acaba? Bu suyun özelliği ne olabilir ki? Ya şeydir ya da bir şeydir. Bunu kim bıraktı ki kapımıza? Korkak biri olmalı. Bizim komşumuz var, karşı komşumuz ona da bırakmış. Yani. Bunu kim bıraktı? Gizemli bir kutu bu. Bunu kim bıraktı? Karşı komşumuza da bırakmış. Aynı poşetten. Onlar fark etti bile. Zili çalıp gitti. Böyle. Ne oldu söyleyeyim mi? Biz içeride oturuyorduk habersiz ve birden bir zil çaldı ve zile basan kişinin kim olduğunu bilmiyorduk. Baktık kapıya, hiç kimse yoktu ve kapımızda bir şey gördük ve onu aldık içeriye.
Ne oldu? Su çıktı. Yani kim bıraktığını bilmiyoruz. Ben içeride oturuyordum habersiz. Sonra zil çaldı. Ben de kapıya gittim. Baktım etrafıma kimse yok diye. Tam kapatacaktım, bir poşet gördüm. O poşeti içeriye aldım. Dedeme söyledim ve o da su çıktığını gördü. Yani ben bu suyu kim bıraktığını bilmiyorum. Galiba korkak bile korkuyor yani. Korkak biri ise de yani korkuyordur bizden. Korkak biri bırakmış olmalı. Çünkü kaçtı asansöre. Korkak biri bıraktıysa yüzünü görmememizi istiyor ve ağzını burnunu bir maskeyle kapatmış bir olmalı. Bir de üstü siyah biri olmalı. Çünkü korkaksa hiçbir yerini görmememizi istiyordur. Ve o korkak kişileri araştıracağım ben. Kim korkar, kim korkar? Kim korkaktır, kim? Sinek. Sinek çünkü bizi ısırıp gider. Bir de kim korkaktır? Bir de kim korkaktır? Bazı insanlar korkaktır. Bazı insanlar korkaksa bu bir insan. Yani böyle sinek falan olamaz. Bu bir insan, korkak insan olabilir. Adı korkak insandır. Çünkü herkesten korkuyor. O korkak insanı bir dahaki videoda bulacağız. Sizleri çok seviyoruz Mehmet Asaf ailesi. Söyleyemedim arkadaşlar. Neyse ben güle güle diyeyim. Güle güle. Bay bay.